2006 yılında bir hayalimiz var diyerek yollara revan olduğumuzda ilk hedefimiz yarım olan, parçalanmış olan ve ideolojik sendikalar eliyle bölünmüş olan eğitim çalışanlarını hamlıktan tamlığa, dağınıklıktan bütünlüğe dönüştürmekti. Yani birbirine 200 metre mesafede olan iki okulun hizmetlisi, memuru birbirini tanımıyordu, tanışmıyordu. Birbirinin dertlerinden haberdar değildi. Aynı kadronun kardeşleri birbirinden koparılmış, farklılaştırılmış, yabancılaştırılmış ve birbirinden uzaklaştırılmıştı. Bizim hayalimiz ise bir kadro hareketinin başlamasıydı. Dertleri aynı olan, sıkıntısı aynı olan, sorunları aynı olan eğitim çalışanlarının mücadelesi de aynı olmalıdır derken işte biz tam da bu hayalimizi söylüyorduk. TEÇSEN bu hayalin vücut bulmuş halidir. Bugün bırakın yan yana iki okuldaki eğitim çalışanının birbirini tanımasını, Edirne'den Kars'a tüm Türkiye'de eğitim çalışanları artık birbirini tanıyor, birbirine temas ediyor, birbirini kucaklıyor, birbiriyle bilgi paylaşımında bulunuyor. İşte biz buna bu bir TEÇSEN başarısıdır diyoruz.
Tüm eğitim çalışanları birleştirdi.